Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün çarşıdan aldıklarımı göstereceğim. Böyle bir tane çiftlikli anahtarlık. Çok tatlış bence. Bu arada Best Friend kolyesi aldım. Şöyle. Kankamın de bunun içine hediye paketine koydum özellikle. Ona hediye vereceğim çünkü. Şöyle bir toka aldım. Nasıl açıldığını göstereyim. Bakın şuraya bas. Tekrardan kapatıyorum bakın. Şöyle kapatılıyor. Şöyle de açılıyor. Bence çok güzel böyle. Şimdi böyle aldım. Şu bir, şu iki, şu da üç. Şimdi seni geri koyalım. Tamam. Şimdi şöyle iki tane mor kromi var uçlarında. Öyle şey aldım. Şöyle yanlarında köpüklü bir yıldız toka aldım. Şöyle bir de maymun dili aldım. Çok güzel. Oruçlu musunuz arkadaşlar? Oruçluysanız çok mutlu olurum. Siz de benim yerime lütfen tutun. Ben tutamıyorum oruç. Annem tutmuyor şu an. Abim tutmuyor. Bir tek babam tutuyor. Ama şu ıslanınca nasıl olacak çok merak ediyorum. Hemen siz burada bekleyin.
Böyle oldu arkadaşlar. <laughs> Ama çok komik oldu. Neyse, bu kurutunca ben size yine göstereceğim. Bye bye.